Merhaba arkadaşlar, burası Ağrı Doğubeyazıt e, Iğdır yolu tarafından yeni bir tane e, Afşin tekstil açmış. Şöyle görüyorsunuz. E, Faruk Bey tarafından açmış. Merhaba Faruk Bey.
Merhaba, hoş geldin Vedat Bey.
Teşekkürler, sağ olasın. Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, hayırlısı olsun.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Sağ olasın.
Hoş geldiniz.
E, Faruk Bey, burada kaç tane e, eleman lazım?
Şu an bizim hedefimiz ortalama seksen, seksen veya doksan kişi. Tabii ki şu an mevcut yirmi beş tane personelimiz var.
Evet.
Ee, kısa bir ara vermiştik biz. Ee, inşallah bundan sonraki hedefimiz ara vermemek zaten. Ee, çalıştığımız üç tane bizim e, köklü firmamız var. Allah'ın izniyle şu an personel sayımızı en kısa sürede seksen veya doksan aralığına çıkartmayı düşünüyoruz.
doksan tane lazımdır. Ben bir numarayı söyleyeyim.
Tabii.
Arkadaşlar eğer burada çalışmak isteyen buraya gelebilir. Ben numarayı söylüyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz yedi yüz yetmiş kırk elli dokuz. Şimdi içeri geçeceğiz.
Tabii.
Bunu Siz yavaş yavaş gel abi. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, şu anda geliyor.
Şöyle yana geçelim. Yan çeksin, bir şey olmaz.
Aynen.
Sıkıntı olmaz.
Ee, çalışmak isteyen kişiler buraya gelebilir. İşte e, iş yeri olan burasıdır. Tabii ki burada e, üretim de yapılıyor.
Tabii tabii üretim.
Sipariş verebiliyor musunuz?
Sipariş üzeri yapıyoruz zaten. Şu anki elimizdeki bütün ürünlerimiz zaten sipariştir. Sipariş üzeri çalışıyor.
Hepsi monto değil mi?
Biz şu an deniz şortu yapıyoruz ama biz iki ay sonra da de, şeyler normal monta geçiyoruz biz.
Hı, evet.
Şu an sezon boşluğunda biz deniz şortu çalışıyoruz sezonda. Deniz şortları bittikten sonra direkt gelen diğer mont siparişlerimize başlıyoruz hemen.
Ee, evet, istiyorsa bir, bir tanıtım yapabilirsin buraları.
Tabii tabii. Böyle öyle geçelim.
Yavaş yavaş gel. Şöyle görüyorsun arkadaşlar. E, burada toplam e, seksen ve doksan eleman lazımdır.
Evet.
Eğer çalışmak isteyen buraya gelebilir.
Evet, bizim şartlarımız da yani e, gayet iyi. Şu an ustaların bizde şu anki aldıkları net on yedi bin lira. E, asgari ücret net e, asgari ücret veriyoruz.
Asgari ücret.
Sigorta, servis e, ve aynı zamanda pazar ve pazartesi günleri de biz zaten net iki gün tatil veriyoruz.
Hı, evet.
Yani bir devlet dairesi gibi düşünün.
E, cumartesi pazar günü tatildir.
Hayır, bizde bizde pazar ve pazartesi günleri tatildir. Neden? Çünkü pazartesi günü e, arkadaşlarım mesela diyelim ki bir e, devlet dairesinde, hastanede diyelim ki e, bir işi olduğu zaman, hafta sonu tatil olduğu zaman işini göremiyor. O yüzden biz pazar ve pazartesi günlerini biz tam, tam gün olarak biz tatil yapmışız.
Hı, evet. Aynen, çok güzel.
Mesai saatlerinin açık olduğu bir gün tatil e, tatildir, işlerini görsünler diye. He, evet.
Görsün diye çok güzeldir. Sana zahmet bir e, yapıldığın yer bir örnek gösterebilir misiniz?
Yapılan mallardan mı?
Evet evet.
Tabii tabii.
Buradaki bilsinler diye.
Bizim buradaki numune neredeydi? Mesela şu anki yaptığımız şu deniz şortu. Şu şekilde. Şu an üretimde bu var.
Aynen. Hepsi bunlar mıdır şu anda?
Tabii şu an deniz şortu. Şu renkli gördüğünüz her hepsi komple deniz şortu bunların.
Ay, şu anda şu.
E,
Bunlardan sonra e, şeylere, kışlık montlara başlıyoruz, tekrar giriyoruz.
hı, evet.
He?
Yani yazın bunlar başlıyorsun, kışlıkta kışlık mı?
Tabii yazın, yazın deniz şortu çalışıyoruz.
Evet.
Kışın da biz e, giydiğim şu dolumlu montlarda benim üzerimdekinden.
Aynen aynen.
Bunların üretimini yapıyoruz yani.
Evet arkadaşlar, eğer e, burada sipariş vermek isteyen direkt e, Faruk Bey ile iletişime geçebilir.
Evet.
Zaten ben numara da söylemişim. Direkt burada kendine sipariş verebilir. Veya e, yurt dışında olsun, İran olsun, o tarafa da gelebilir mi?
Evet tabii tabii tabii, tabii. Biz yardımcı oluruz. Sıkıntı yok yani.
Aynen aynen.
Tabii tabii.
Yani her tarafta buraya gelebilir.
Yüzde görüştükten sonra sıkıntı yok. Ee, yardımcı olabiliyoruz yani.
Eğer İran tarafına da gelmek e, isteyen varsa WhatsApp üzerinde de ulaşabilirsiniz.
Tabii tabii WhatsApp, WhatsApp numaramızdır aynı zamanda verdiğiniz numara.
Aynen sıfır beş yüz otuz sekiz yedi yüz yetmiş kırk elli dokuz. Yani buradan sipariş verebilirsiniz. Burası Ağrı Doğubeyazıt Afşin Tekstil yeridir.
Evet.
Ee, Faruk Bey de kendisi de sahibidir. Yani e, şu anda başka bir diyeceğim var mı?
Evet. Yok, başka bir diyeceğimiz yok. Teşekkür ederim. Ayağına sağlık Vedat.
Teşekkürler, sağ olasın.
Aynen. Şöyle içeride çek, yan çek komple.
Ee, yine
Ondan sonra kapatabilirsin.
evet, istiyorsan bir etrafı da bir çekelim. Arkadaşlar eğer burada çalışmak isteyen e, gelebilir. Yani toplam e, seksen ve doksan e, çalışan buraya lazımdır.
Evet. Evet.
Çalışmak isteyen gelip Faruk Bey ile görüşebilir.
Evet. Şu an yani elli kişi, elli elli beş kişi hemen işe alabiliriz yani. İnşallah hayırlısıyla e, kısa sürede ulaşacağız zaten bu sayıya.
Aynen. Başka bir diyeceğiniz var mı?
Yok, tamam.
Teşekkürler. Ben burada gidip kendinize bakın.
Ben teşekkür ederim Vedat.
Teşekkürler. Sağ olasın.
Ayağına sağlık, sağ olasın Vedat.
Görüşürüz.